oldu? Yalnız ve arayı vermeden şunu söylemek istiyorum. Muhsin sen az önce şunu mu söyledin? Dövdüğüm için pişmanım. Evet dedi. dövdüğüm için şey, pişmanım. Peki senden bir ricam var. Bana bir haber geldi. Tamam. En büyük korkum benim günaha girmektir ve bel almaktır ama bana gelen habere göre eşin senin burada konuşulan haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle. Dülay! Seni çok seviyorum pişmanım. Gel geri gel. gel. Yalvarıyorum ya, beni ayağa bir ne olursun. Bir kez olsun sesini duyayım ne olur olursun Dünay! Sensin yapamıyorum! Yapamıyorum sensin Dünay! Ne olursun gel! Ne olursun! Yapamıyorum gel! Pişmanım Dünay gel yavranıyorum! Gel! Pişmanım! Dünay gel ne olur! Sabahca uyuyamıyorum Dünay! Sevgilim aşkım nedensin bir tanem? Sensin o seviyorum! Nedensin? Musim biraz bir su iç Musim şuradan bir su iç canım Musim bir su iç Musim bir biraz şuradan bir diyordum su iç yavrum hiç biraz sakinleş. Sen lazım be lanayce sevgilim ara Sen Jose'ye bir tanem sensiz yapamam ben Dön geliyor. Ne istiyorsan yapacağım tamam sus. Söz ne istiyorsan git alamam ben sesimi de şey bana götürüm öyle dedim lanet Musim bir sakinleş. Bir sakinleş.